Merhaba güzel insanlar. Taroti Taroti kanalına hoş geldiniz. Benim adım Dilek, enerji terapistiyim. Aynı zamanda değişim dönüşüm rehberliği yapmaktayım. Farkındalık yaratan sezgisel tarot açılımları ve alan okumaları ile karşınızdayım. Bu videomda Oğlak Burcu'na niyetle Aralık 2022 aylık genel enerjilerine bakacağız. Bakalım Oğlak Burçlarının Aralık 2022 döneminde alması gereken mesajlar, uyarılar, önlemler, gündemler nelermiş? Hep birlikte bunları görmeye çalışalım. Bu açılım kolektif bir açılım olduğundan herkesle birebir uyumlu olmayabilir. Kolektifin alanındaki en baskın enerjiler ve potansiyeller her ne ise kartlarımın alanında da bu gündemler belirir. Bu sebeple uyanı alıp uymayanı iptal edebilirsiniz. Özel açılım almak isteyenler Instagram taroti.taroti sayfasından bilgi ve randevu talep edebilirler. Aylık değişim dönüşüm rehberliği ve bireysel alfa biyoenerji seansı hakkında yine bilgi ve randevu için taroti.taroti sayfasından Instagram'dan ulaşabilirsiniz. Enerji alan temizliğini hiç deneyimlemediyseniz, enerji terapisi hiç almadıysanız bunu mutlaka bir seferde olsa deneyimlemenizi isterim. Çünkü yılların yorgunluğu enerjisi, birikmiş tortular, alanı tamamen tıka basa dolduran negatif enerjiler, bize ait veya başkalarına ait enerjiler bizim yükselişimize mani olmakta ve potansiyelimizi açığa çıkarmamıza engel olmakta. Bu sebeple eğer böyle bir istek arzu duyarsanız, niyet ederseniz taroti.taroti sayfasına Instagram'dan iletişim kurabilirsiniz. Bakalım Oğlak Burçları Aralık ayında sizi nasıl potansiyeller bekliyor? Nasıl gündemler bekliyor? Kedimin sesini duyuyor musunuz bilmiyorum. Miyav miyav kapıda. Hayır, alamam seni Luffy. Her yeri dağıtırsın şimdi. Bu arada Instagram'da kısa kısa Ekiz Alev ve soru cevap videoları da çekip atmaya çalışıyorum. 2-3 güne bir atıyorum. Günlük atamıyorum maalesef. İlgisi olanlar oradan bu videoları da izleyebilirler. Ayrıca ben aylık genel açılımların arkasına kısa bir enerjisel şifa çalışması ekliyorum. Bu videonun arkasında da olacak. Katılmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler açılım bittikten sonra. Katılmak istemeyenler açılım bittikten sonra videodan çıkabilirler. Luffy, Bakalım meleklerimiz ne söyleyecek Oğlak Burçları için? Bakalım meleklerimiz Oğlak Burcu için nasıl bir mesaj verecek? Yeni bir gündem mi yaratacak yoksa açılımı nasıl destekleyecek? Aldık kartlarımızı sevgili Oğlak Burçları. Şunları bir şöyle alalım. Önce bir alana bakalım. Alandaki enerjiler nasıl? Düşük frekanslı mı, yüksek frekanslı mı? Düşükse hiç konuşmadan oraları bir süpürelim. Hiç kelimeye dökmeyelim onları ki yaratıma katkımız olmasın. Evet, hemen açalım. Oo, çok güzel bir kartla açıyoruz sevgili Oğlak Burçları. Uyumlu aşk. Bakalım, umarım devam eder. Oh. Neyse. Evet, aşağı yukarı düşük frekanslı enerjiler de vardı. Önemli değil. Süpüreceğiz zaten bu alanı. Aralık ayında muhteşem bir birliktelik, güç birlikteliği, uyumlu bir ilişki. Bunu hem aşk olarak çok yoğun olarak yorumlayabiliriz. Hayalinizdeki aşka, hayalinizdeki kişiye, partnere ulaşıp onunla tam ve bütün olduğunuz bir sürecin içerisinde Aralık ayı içerisinde olma şansınız çok yüksek. Birbirinize güç vereceksiniz sevgili Oğlak burçları. O el ele tuttuğunuz zaman sanki halledemeyeceğiniz hiçbir şey yokmuşçasına o kadar güçleneceğiniz bir enerji içerisinde olacaksınız. Aynı zamanda bu iş potansiyelleri için de geçerli. Burada gerçekten sizi güçlendirecek bir ortaklık, ticari bir bağlantı, bir iş fırsatı yakalayarak Aralık ayında belki bir şirket evliliği veya bir yeteneklerin bir araya getirilerek bir saniye ya, vallahi beni çok dikkatimi dağıtıyor. Hemen şu kedimi bir kovalayayım. Ne oldu Luffy? Ama işim var anneciğim. Sessiz ol, tamam mı? Hadi bakalım, kusura bakmayın. Miyav miyav. Hayır, kucağıma gelemezsin. Luffy, o tarafa lütfen. Bak, tüm şeyimi bozuyorsun. Evet, bu iyi bir işbirliği, bir ortak girişim, bir güçlenme, iş anlamında da bunun mesajlarını veriyor. Şimdi Oğlak burçlarının içerisinde Kılıç Kralı formuna ulaşmış olan bazı enerjiler de görüyorum. Bu ne demek? Çok zorlu yollardan geçerek, yani kolay değil de birazcık böyle mücadele, çaba, zorluklar, bu alanlarda uzun bir yol kat edip Kılıç Kralı formuna ulaşmış olan Oğlak burçlarının enerjileri var. Bu enerjiler şu anda mesafeli ve soğuk enerjilerde durmasını sağlıyorlar. Duyguyu az çalıştırıyorlar. Çünkü belki de kalpleri çok kırıldı geçmişte. Bu sebepten dolayı bir savunma mekanizması da olabilir. Çok duygu çalıştırmıyorlar. Daha çok mesafeli ve soğuk enerjilerde olan oğlak burçları var. Bu oğlak burçlarının iş hayatında çok başarılı bir noktaya geldiğini düşünüyorum ama. Bu zorlayıcı süreçler geçmiş geçmiş ama başarılı bir noktadalar. Fakat duygusal ilişkilerle ilgili 45-50 yaş aralığı olabilir kadınlar ve erkekler. Duygusal konularla ilgili sanki hayat biraz yalnızlaştırmışlar gibi ve hayatlarında bir partner istemiyorlar gibi bir enerji alıyorum burada. Yine Asa dokuzlusu kartıyla, bu da birazcık düşük frekans, işte yorulmuş oğlak burçları var. Neredeyse vazgeçecekler. Yani öyle uzun bir yoldan geliyorlar ki yine iş hayatı ile ilgili bence oğlak burçlarının iş hayatı ile ilgili gündemleri çok olacak. Bu arada gündemleri söylemedik. Evet, para konuları gündemde ve aşk konuları gündemde. Zorlayıcı etkilerden bir bitiş, sonlanma gündemi var aynı zamanda. Burada da yorgun enerjiler var. Sevgili oğlak burçları, yorulmuş olabilirsin. Gerçekten kendini tükenmiş hissediyor olabilirsin. Tam da vazgeçmek noktasında olabilirsin. Vazgeçme, bir level kalmış. Asa dokuzlusuna kadar gelmişsin zaten. Buradan vazgeçme, birazcık daha sabret. Çok az bir zamanın kaldı. İsteklerinin, hayallerinin sana verilmesiyle ilgili. Şimdi yine para konularıyla ilgili üzgün olan, karamsar olan, negatif enerjide olan, kaygılı olan, endişeli olan oğlak burçlarının enerjileri var. Oğlak burçları zorlayıcı etkiler altında olabilirsin. Belki iş bulamıyor olabilirsin ya da alacağın paraları alamadığın için sıkıntıya düşmüş olabilirsin. Aylık yapman gereken ödemeleri yapamıyor olabilirsin. Hayatını idame ettirmekte zorlanıyor olabilirsin. Ancak bu şekilde durmamalısın. Bu şekilde durduğun sürece bu sürecin uzamasına sebep oluyor senin bu enerjin. Şuradaki anahtarı görüp şu kapıyı açman gerekiyor. Kilit de sensin, anahtar da sensin sevgili Oğlak Burcu. Ayağa kalkmalısın. Yılın son ayındayız. Bu enerjileri eskide bırakıp Ocak ayına bambaşka mutluluk veren, coşku veren, yüksek frekanslı enerjilerle girmelisin. Girersen, buradaki frekansını yükseltirsen, şu başını kaldırır bir sağına soluna bakarsan ve fırsatları görmeye çalışırsan ne olacak?
Para Prensi kartıyla para fırsatları, kazanç fırsatları, iş teklifleri, ortaklık teklifleri, size somut adım atacak bir potansiyel ayağınızın önünde duruyor. Ama sen bu şekilde durursan o fırsatı göremeyeceksin. Lütfen yılın son ayındayız. Enerjimizi yükseltelim, frekansımızı yükseltelim. Aralık ayı para ve aşk konularıyla ilgili bakın her ikisinde de başında da sonunda da ortada karışık zorlayıcı enerjiler var. Bunlardan özgürleşirsek parada, aşkta Oğlak burçlarının hayatlarına akıyor olacak. Zaten şuradaki alanı ben süpüreceğim biraz sonra yaptığım çalışmada. O alana bir boşluk yaratacağız ki bu potansiyeller buraya anda dahil olabilsin diye. Bakalım diğer enerji kartlarımız ne söyleyecek bize? Üçüncü çakra. Baş melek Şamuel. Üçüncü çakramız nedir? Mide çakramız hangi konularla ilgilidir? Öz değer, öz sevgi, öz saygı, özgüven. Buradan şunu anlıyorum. Şu zorlayıcı enerjide olan Oğlak burçlarının birçoğunun bilinçaltı kodlamasında değersizlik hissi, yetersizlik hissi, sevgisizlik, yalnızlık ya da güvensizlik hissi gibi duyguların olduğundan çok net eminim. Çünkü bu alanı yaratan alttaki kayıtlar bu çakramızla ve bu konularla ilgili. Bu alanlara özdeğer, öz sevgi, öz şefkatle ilgili alanlarda çalışma yapmanız, bu alanda kendinizi arındırmanız gerekiyor. Aynı zamanda mide çakramız ne zaman bloke olur? Bir hazmedemediğimiz konular yaşadığımızda, bir haksızlığa uğradığımızda, kandırıldığımızda, üzüldüğümüzde, iyi hislerimiz kötü kullanıldığında, yani hiç beklemediğimiz insanlardan beklemediğimiz kazıkları yediğimizde mide çakramız bloke olur. O alanlara bakın. Öfkeniz varsa, kızgınlığınız varsa, hazmedemediğiniz konular varsa da o konularla barışın ve deyin ki ben buradan, bu deneyimden şu dersi aldım ve evet bu bana şöyle, bana ne kattı, bu deneyim bana ne kattı. Acıyı bir kenara bırakın. Acıya tutunmayı bir kenara bırakın ve o dersin size ne kattığını alırsanız hızlıca bu çakranızda şifalanır ve şu alandaki güzel potansiyeller hayatınıza akar. Bakalım Osho bize ne söyleyecek? Birlik kartı geldi. Evet işte biz kendimizi dışlanmış gibi bu evrenden, bu toplumdan, bu insanlardan, yaşadığımız çevreden dışlanmış gibi hissediyor olabiliriz. Bu şekilde yalnızlaşmış, kendimizi tek başımıza yapayalnız hissediyor olabiliriz. Bu şekilde uzaklaşmış olabiliriz. Ama bu evren bir ve bütün, yaratıcının ruhuyla beraber hepimiz birbirimize bağlıyız. Evrende olacak olan ufacık bir iyilik hareketi veya ufacık bir şifalanma bütün, bütün evreni ve kainatı şifalandıracaktır. Bir ve bütün ol diyor.
Bu sadece evrensel boyutta değil, kendi fiziksel, zihinsel, ruhsal ve enerjetik bedenlerinizde de bütün olmanızı ve dengede olmanızı anlatan bir kart. Bakalım meleklerimiz size ne söyleyecek sevgili Oğlak burçları? Kanatlarını açarak uç, kabiliyetlerinin farkına var, bağımsızlık ve yaratıcılığını savun demiş. Burada ne diyoruz? Kanatlarını aç, böyle durma. Böyle durma, kendine güven diyor. Akıllı ol diyor, zekanı kullan diyor. Kabiliyetlerinin ve yeteneklerinin farkına var. Bunu paraya çevirebilirsin, bunu işe çevirebilirsin. Bunları hatırlatıyor meleklerim. Lütfen hiçbir şey yolun sonu değildir. Hiçbir kötü deneyim de en kötüsü değildir. Onun daha kötüsü de vardır. O yüzden şükür ve minnet halinde olup yaşadığımız zorlu süreçleri sabırla, metanetle ve aklımızla, yeteneklerimizle, kabiliyetlerimizi fark ederek aşmamız gerekiyor sevgili Oğlak burçları. Açılımın burada sonuna geldim. Alandaki genel sizlerin alanından kartlarımın alanına yansıyan enerjiler bu şekildeydi. Videonun bu kısmından sonra kısa bir enerjisel şifa çalışması olacak. Katılmak istemeyenler burada videodan çıkabilirler. Katılmak isteyenler videoyu izlemeye devam edebilirler. Niyete dahil olmak için niyeti kanalıma abone olan kullanıcılar üzerinden aldığım için kanalıma abone olmanızı rica ediyorum. Haydi bakalım bu şifa çalışmasına katılmak isteyen Oğlak burçları için biz çalışmamıza devam edelim. Öncelikle birkaç derin nefes alıp şu bedenimizi, ruhumuzu, enerji alanımızı bir rahatlatalım ki yapacağım çalışma hızla etkili olsun, akış kolay gerçekleşsin. Birkaç derin nefesle eski enerjiyi bırakalım, taze enerjiyle bedenimizi yenileyelim. Bu çalışma zamansız zamana niyetle yapıldığı için ne zaman denk gelirseniz enerjim o zaman alanınızda aktif olacaktır. Yapmış olduğumuz bu sevgisel açılım ile birlikte kolektifin alanında açığa çıkan tüm negatif enerjilerin ve potansiyellerin alandan süpürülmesine, sevgili Oğlak burçları serbest bırakabilirseniz ben alanı kolaylıkla temizleyebilirim. Lütfen serbest bırakın enerjiyi. Üzerinize yük olan, sıkıntı olan, kaygı, endişe, korku yaratan her ne varsa benim ellerim aracılığıyla bu alanı bir süpürelim, bir ferahlatalım, bir hafifletelim. Çok teşekkür ediyorum enerjiyi yumuşattığınız için.
Ve yine alanda açığa çıkan tüm pozitif enerjilerin anda alanımıza dahil olarak gerçeklik kazanması niyeti ile kanal olduğum enerjiyi aktif hale getiriyorum. Yüce Yaratıcım, bu videoya denk gelen kolektife niyetle aşk, ilişkiler, evlilik, para, huzur, sağlık, iş, kariyer, meslek konularında ve hayatımın diğer tüm alanlarında yarattığım tüm zorlayıcı enerjileri, <coughs> çok özür dilerim. Boğaz çakrası bloke olan çok insan olabilir bu alanda. <clears throat> Mutluluğun, huzurun, sağlığın, neşenin, bolluk bereketin, coşkunun, başarının, aşkın, sevginin, uyumun, zenginliğin hayatıma akmasına izin vermeyen ve buna mani olan tüm bakış açılarımın, yargılarımın, ön yargılarımın, hükümlerimin, kararlarımın, seçimlerimin, yeminlerimin, antlarımın, ahlarımın, beddualarımın, kahırlarımın, lanetlerimin, kendi yarattığım negatif karmalarımın, atalarımdan DNA ve genetik kodlamalarla aktarılan negatif karmaların, kendi potansiyelime kendi koyduğum sınırların, yükselişime hizmet etmeyen tüm hatalı verilerimin, datalarımın alandan süpürülmesine izin veriyor. İzin verin süpürelim. Daha evvel bu alanlarda yarattığım tüm engel ve bariyerlerimi yaratıldıkları anda ve yerde iptal ederek tamamından özgürleşmeyi seçiyorum. Şu andan itibaren aşk, evlilik, para, huzur, sağlık, kariyer ve hayatımın diğer tüm alanlarında ilahi olarak hakkım olan ve mutluluğuma hizmet edecek sonsuz olasılık ve potansiyellere kendimi açıyor. Anda hayatımda gerçeklik kazanmasına izin veriyorum. Teşekkür ederim, teşekkür ederim, teşekkür ederim.
Tüm güzel insanların hayatlarına şifa olmasını diliyorum. Videomu izlediğiniz için teşekkür ederim. Beğendiyseniz beğen tuşuna basmanızı, kanalıma abone olarak izlemenizi ve yeni atacağım videolardan anında haberdar olabilmek için zil tuşunu bildirimleri açık hale getirerek takip ettiğiniz burçların oynatma listelerini hemen ulaşabilmek için kitaplığınıza kaydetmenizi rica ederim. Bir sonraki açılımımda tekrar görüşmek ümidiyle sevgi ve selamlarımla hoşça kalın.